Çürüyen dişleri doldurtmak veya ağızda dolgu diş bulunan bir insan gusül abdesti alırken Hanefi mezhebinde kabul olur mu? Niyet ederken ne şekilde niyet etmek lazım? Bu hususu arz etmiştim ben müsaadenizle. Şöyle arz etmiştim. Ağzın içi üç mezhepte yıkamak gusülde de abdestte de sünnettir. Hanefi mezhebinde gusülde ağzın içini yıkamak farzdır. Fakat her farz uzuv behemhal daima yıkama mecburiyeti yoktur. Mazeretler karşısında mahsurlar mübah olur. Mesela kolunuzda bir kırık çıkık olsa, üzerine bir sargı sarılsa ve bu hayatınız boyunca devam etse, altında çok kuru yer kalmakla beraber gusülde dahi sadece siz o sargının üzerine mesh edeceksiniz. Bu insanın sair uzuvlarında böyle cereyan ettiği edeceği gibi dişlerinde de aynı şekilde cereyan etmektedir. Ebu Hanife'nin bu mevzudaki hassasiyeti radıyallahu anh daha ziyade zinet eşyası olan altının ağza konması merkezindedir. Bana öyle geliyor ki bu meselede biraz ifrat ediliyor, yanlış gidiliyor. Eğer ağzın içinin behemhal, altın dişlerin altının yıkanması dahi farz sayılıyor, öyle görülüyorsa, senin daha evvel abdest alman, niyet etmiş olman hiçbir şey ifade etmeyecektir. O kabuğun, kapçuğun altı, ağzın dışından sayıldıktan sonra ne zaman su iktiza ederse orayı yıkaman gerekecektir, boştur. Su iktiza etmiş olduğu halde dahi, koluna sargı sarsalar, su iktiza etmiş olduğu halde dahi, koluna bacağına sargı sarsalar, ondan sonra sen abdest alsan, o sargının üzerine meshetsen, o kemakan devam edecektir, hiçbir mahsuru yoktur.